Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Soylu. Arkadaşlar, ilerideki derslerimizde çizim uygulamalarına geçeceğiz. Şimdi çizim uygulamalarına geçmeden önce bu çizimleri hangi ölçü birimine göre yaptığımızı bilmemiz lazım. Santime göre mi yapıyoruz, milimetreye göre mi yapıyoruz? Ölçü birimini nasıl ayarlarız AutoCAD'de onu göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, herhangi bir komut vermek için gelip de illa komut satırına tıklayıp da burada yazmamıza gerek yok. Herhangi bir yerdeyken de bu komutları kullanabiliriz. Şimdi birim ayarlamak için units bölümüne girmemiz lazım. Units bölümüne girmek için de kısa yolu olan, kısa yazılışı olan UN'ye yazdığım zaman, klavyede UN yazdığım zaman bakın hemen burada ne çıkıyor? Units. Tamamlamak istediğin şey bu mu? İstersek böyle tıklayarak da veya Enter'a basarak da Units bölümünü açarız. Ya da tam olarak Units'te yazarsanız da olur yani. Kısa yolunu kullanın, daha hızlandırır işleri. Şimdi bu bölüm burada açılıyor gördüğünüz gibi. 1. Buradan ulaşabiliriz. 2. Geliriz Drawing Utilities bölümüne. Bakın şuradaki AutoCAD simgesine tıklayarak şuradan öteki dersimizde de görmüştük. Units bölümüne tıklayıp buradan da çizim ayarları bölümünü açabiliriz. 3'te bakın şurada tıklayıp hani Show menu bar vardı ya burada tıkladığımızda, şimdi saklamayayım bunu. Şu açılıyor. Bu menü bar açıldıktan sonra Format ve buradan Units bölümüne de tıklayarak üçü de aynı yere gider. Açabiliriz. Açtık. Length bölümü arkadaşlar. Burada uzunluk yani çizim length type yani çizim tipimizi nasıl yapacağımızı belirleyen kısımdır. Bakın burada desimal yazıyor. Biz normalde desimali seçeriz. Zaten biraz üstünde kaldığınızda da neler açıklamasını burada İngilizce görebilirsiniz. Bakın desimal yaptığımızda çıkış ayarları mesela örneğin desimal yaptığında böyle olur diyor bize. Böyle görünür diyor. Peki bunu architectural yani mimari olarak yapalım. Bakın inçler bizim kullanmadığımız sistemler veya engineering mühendislik olarak yine böyle 3 inç falan. Fractional veya scientific diye bu şekilde görüyorsunuz. Biz bunu böyle kullanmıyoruz. Desimali seçiyoruz her zaman. Arkadaşlar, precision bölümü de hassaslık bölümüdür. Yani virgülden sonra kaç hane kadar hassas olsun anlamında kullanılan bir bölümdür. Böyle yeterli. Çok bile. Angle bölümüne gelelim. Açı bölümüne gelelim. Angle type decimal degrees. Bakın şuradaki bölüme bakın. Ben tıkladığımda hep değişiyor şu aşağıda. Gradyan Radyan ve Surveyor Units diye bu şekilde bizim seçtiğimiz ne olacak? Decimal degrees 45 derece, 50 derece. Peki hassasiyeti nasıl olsun? Şimdi biz açılarımızı 13,5 derece diye girmiyoruz. Yani 1 derece, 33 derece, 45 derece, 90 derece diye giriyoruz değil mi? Onun için hassasiyeti böyle sıfırdan sonra şu haneleri falan kullanmaya hiç gerek yok. Sıfır olarak kalsın. Peki arkadaşlar, biz açı çizdiğimizde nasıl çiziyoruz bu açıyı? Açılarımız her zaman saat yönünün tersine doğrudur değil mi? Yani sağdan bir çizgimiz vardır. Açı mesela nasıl belirlenir? Saat yönünün tersine doğru açılarımızı belirleriz. Burada clockwise da saat yönüne doğru açıları belirlemeye yarar. Bu seçili olmayacak. Gelelim arkadaşlar Insertion Scale bölümüne. Burada da çizimimiz inç mi, feet mi, mil mi? Ne? Burada bakın bir sürü çizim. Bakın ışık yılı bile var. Işık yılı uzaklığında. Demek ki bunu da artık uzay araştırmacıları bu herhalde bunu kullanır. Dekametre, nanometre var. Kilometre var, metre var. Kilometrede mesela parsel araziler falan olabilir. O da çizimler yapan kullanmazlar da hadi neyse. Biz burada milimetre kullanacağız. Tamam arkadaşlar, bunu da böyle santimetre değil milimetre olarak seçebilirsiniz. Çizim santimetre de olabilir, milimetre de olabilir. Milimetre olsun, biz milimetre kullanalım. Burada da bu daha önceki versiyonlarda yoktu arkadaşlar bu lighting bölümü. Bu aydınlatma yoğunluğunu belirlemek için kullanılan, yani bu ışık ayarların ışık ölçümü uluslararası mı, Amerikan mı yok, generic bölümü mü olacak diye bunu international seçelim ve OK diyelim. Bu bölümde birim ayarlarımızın nasıl ayarlandığını gördük ve OK'ye tıkladık. Böylelikle artık units bölümümüz, birimlerimiz hazır. Çizimlerimize geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim bir proje açtığımızda Drawing 1, Drawing 2 diye böyle isimlendirme burada görünür. Bakın yeni bir şey açmak istediğimizde şu artı tuşuna bastığımızda yeni bir çizim daha şöyle tıklayıp tıklayıp açabiliriz. Bunları buradan kapatalım şimdi. Gereksiz onlar çünkü. Şimdi pan işlemleri, tutma, sağa sola çevirme, zoom işlemlerini anlatmak için şuradan örnek bir son açtığımız küçük anaokulu denilen projeyi açayım. Önemli değil ne açtınız. Şimdi bu küçük tip anaokulunda örneğin yakınlaşıp uzaklaşmak için arkadaşlar görmek istediğimiz yazının üzerinde imlecimizi yakınlaştırıp bakın mouse'un orta topunu ileriye doğru götürüyoruz ve geriye doğru getiriyoruz. Görmek istediğimiz yer şuradaki tefrişlere doğru. Mesela bakın şu bölüme doğru Gittiğimizde yakınlaşmak istiyorsam üzerine doğru gelip mouse'un orta topuyla şöyle görmek istediğim yere yakınlaşabiliyorum. Peki bu görüntülerde yukarı aşağı ve sağa sola gezinebilmek için mouse'un orta tuşuna tıklayıp bırakmadan sola doğru itiyorum. Şöyle tekrar tıklıyorum, sola doğru itip bırakıyorum. Tekrar tıklayıp sola doğru itip bırakıyorum. Böylece her hareketimde detayları görmüş oluyorum. Yani yakınlaşıp uzaklaşma için mouse'un orta topunu ileriye ve geriye hareket ettiriyorum. İstediğim noktayı seçip ileri geri ve hareket ettiriyorum. Sağ tarafını, sol tarafını, yukarı ve aşağısını görmek için de mesela buraya yakınlaştım. Şimdi aşağı odaya bakmak istiyorum. Mouse'un orta topuna tıklıyorum ve resmi yukarıya doğru çekince aşağısını da görüyorum. Aslında burada yapılan işlem resmin görüntüsünü görmek için resimde gezinmek. Yani resimdeki çizimleri kaydırmıyorum. Anlatabildim mi? Tutup onu kaydırmış olmuyorum. Sadece üzerinde böyle gezinmiş oluyorum. Görmüş oluyorum. Bu da mouse'un orta topuna tıklayıp itme hareketini yaparak mouse'un orta topunu bırakmak suretiyle olur. Veya bırakmadan şöyle bakın şuraya doğru ne kadar gidebilirsem şöyle sola doğru sağa doğru çekin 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 bırakmadan böyle istediğiniz kadar gidebilirsiniz. Yani ekranın sonuna gelmiş olmanız önemli değil. Mouse'un orta topunu bırakmadan şöyle yeter ki eliniz üstünde olsun, şöyle sola doğru veya sağa doğru sınırsız bir şekilde hareket edebilirsiniz. Masanız ne kadar el veriyorsa artık fareniz hareket ediyor şu anda, ondan dolayı söylüyorum. Şimdi bırakıyorum. Şunu kapatayım. Kaydetmek istemiyorum diyeyim. Orijinal şeklinde kalsın diyeyim. Hepinize başarılar.